Evrensel hukuk kurallarına göre bir kişinin masum olduğunun kanıtlanmasına gerek yoktur. Kişinin suçluluğunun kanıtlanmamış olması yeterlidir. Bunun için masumiyet karinesinin temeli, hukukta hüküm giydirmenin yalnızca iddia edilen suçların kanıtlanmasıyla mümkün olduğu gerçeğini oluşturur. Bu da hüküm giymemiş kimsenin suçlu sayılamayacağı veya suçlu olarak lanse edilemeyeceği ilkesini, yani masumiyet karinesini doğurur.
Al işte.
Masumiyet karinesi evrensel bir yargı doktrini olup insan hakları evrensel bildirisinde yer almaktadır.
Karina.
Buna bağlı olarak bu bildiriye taraf olan ülkeler yasalarında bu doktrine yer vermek durumundadır. E tamam işte bu.
Onu diyorum işte ben.
Ha, bunun üzerinden yürürsek olur yani. Alayım ben buradan.
Karina, Karina.
Böyle bir savunma yaparsak Hidayet'i bence kurtarabiliriz.
Fransız birisi Karina abi. Balık. Balık. Bir balığa vursak. Ha, balık başladı cumartesi.
Bunun üzerinden diyorum yürürsek iyi olur. Hani eğer ki doğru savunma yaparsak Hidayet'i böyle kurtarabiliriz bence.
Ha. Evet, ben de ona açıkçası dikkatle ve özenle dinledim.
Ha.
İnanılmaz iyi kurtarma planı yapılmış orada savunma babında ama biz bunlarla acaba niye uğraşıyoruz?
Değil mi? Evet.
Yani biz niye uğraşıyoruz ki Karina'yla? Yani masumiyet Karina'sıyla niye ben uğraşıyorum bu yaşımdan sonra acaba? E zaten sen demedin mi biz Hidayet'i kaçıracağız diye?
Ne dedin?
Abi kim dedi öyle bir şey ya? Ne zaman duydun öyle bir şey dediğimi benim? Ben ne ara dedim öyle şeyler? Ağzından çıkanla bir kendine bir bak ya. Dediği lafa bak Allah aşkına. Hidayet dedim. Asla dedim. Birini kaçırmayacak bir insan değil dedim. O şekilde konuştum ben. Neden beni bu kadar zor durumda bıraktın ya? Kızın yanında. Öyle bir şey der miyim ben Allah aşkına?
Ha. Acaba ne dedin ya Mecnun? O kadar merak ediyorum ki şu an acaba ne dedin? Ha evet öyle dedin, anladım. Pardon, çok özür dilerim ya, anladım.
Ya biz bu kitapları okumak zorunda mıyız acaba? Hayır yani bunların bir özeti o şekilde olanı yok mu yani? Ne bileyim sınavda çıkmış sorular falan.
Bizim işimize yarayabilecek herhangi bir detayı kaçırmamamız lazım. O yüzden bu kitapların hepsini böyle karıştıracağız hep beraber. Herhangi bir şey bizim işimize çok yarayabilir. Hepimizin bakması lazım.
Ya Allah aşkına karıştırsak ne olacak? Türkçe değil ki bu kitap.
Sanskritçe biliyor musun bu?
Ha işte kim bilir nece.
Yemin ediyorum ben biraz Sanskritçe biliyorum. Baktım anlayabiliyorum kitabı yani.
Atacağım kafana kalemi.
196. maddenin 5. fıkrası neymiş ya? Fıkra diyor bana ya. 180. maddenin 4. fıkrası. Fıkra nedir abi?
Bir İngiliz, bir Alman, bir Fransız temel uçağı bir...
Türk Anayasası'nın İngiliz'in ne işi var İsmail abi?
Ben yaz gülmüyorum.
Ama haksız mıyım?
Ben hiç gülmüyorum.
Ama espri olarak değil. Çok haksız mıyız ya?
Sen baştan bunları takıldıysan Mecnun yandık biz.
Ya sizin endişelendiğiniz şeye bak Allah aşkına, şu koca dünyada bu kadar telaş ettiğiniz şeye bakar mısın ya? Şu telaşa değiyor mu acaba şu halleriniz ya? İsmail abiniz acaba niye burada diye hiç düşünüyor musunuz siz? İsmail abin affedersin burada keyif mi gezdiriyor yani? İsmail abinin burada acaba hiç mi güveni yok sizde karşı?
Bu konuyla ilgili bir bildiğin mi var?
Aa, dedeler geliyor.
Allah.
Dedeler?
Dedeler.
Allah Allah. Ya senin bütün gece dikkat ettim. Problemin ne biliyor? Ağzından çıkanla kulağının duyduğunu hiçbir şekilde ortak bir yerde bir temassızlık var ve sen evet benim halam ama büyük halam,
Şaşırttı beni. Dede bekliyordum, hala çıktı.
halamın halası adaletin resmidir be. Ya çok sıkıldım ama yemin ediyorum çok sıkıldım. Ben duracak mıyım daha böyle? Koca antik çağ geçti. Tutuşturdunuz bunları da elime 30 kilo bu ağır. 30 kilo. Domates koy buraya madem. E ayıp ama ayıp. Kime diyorum ben? Biri de bir cevap versin. Adalet mi bu be?
Ciddi mi söylüyor, şaka mı yapıyor?
Şaka mı?
Allah hala ciddi diyor ya.
Çok çok ciddi. Başta bir sıkıntı oluyor ama sonra alışıyorsun yani.
Yani ben böyle birazdan ya da böyle oldu olacak gibi ben böyle umudumu kaybettim, kaybediyorum neredeyse.
Bu da umuda girdi.
Kurbanda girelim mi o moda hep birlikte?
Ne umutmuş kardeş.
O zaman şey yapalım. Profesyonel destek alalım.
Kimden?
Umut. Umut nedir? Umut. Mehmet. Hı? Şimdi umudu kaybetmemek nedir? Onları da öğren. Gelelim ceza hukukuna bak şimdi. Ceza. Umudu kaybetmemek. Umudu işte pır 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 eder durur.
Yok.
Vurayım mı? Ha?
Dede kalemimi niye kırdın ya?
Ne?
Niye başı kurşun kalemi yok ki? Niye kırıyorsun onu?
Usul bu.
Usulde kaza niye çek geldin acaba?
Tamam iki tane kalem oldu işte. O da senin, bu da benim. Benim kalemim yoktu ya.
Ha kale...
Allah!
Kalkın bakalım gidiyoruz.
6.2.
Ne 6.2, 7.30.
Vallahi mı? O kadar değil ya.
Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya dede? Burada bir sürü işimiz var daha yap. Sen git yat, biz burada sessiz sessiz çalışırız kız biz.
Yatmaya değil evladım. Hidayeti çıkarmaya gidiyoruz.
Ama nasıl daha doğru dürüst bir şey öğrenemedik ki? Bir sürü eksiğimiz var.
Hadi de şurada yarım saat olmadı uyuyalı.
Kalkın dedim size. Kalkın! Bakın öğrendiklerinizi böyle oturduğunuz yerde test edemezsiniz ki. Harekete geçmek lazım. Umudunuzu kaybetmeyeceksiniz. Harekete geçeceksiniz ve umudunuzu kaybetmemek için.
Umuda girdi kalk.
Tamam dede. Tamam süper gaza geldik. Boşuna zorlamanın anlamı yok. Zaten konuşacak boşuna yormayalım kendimizi. Gidelim bence. Evet dede nereye gidiyoruz?
Hadi bak.
Buyur.
Anladım.
Düş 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 düş.
Düştüm.